Öfke problemi olan bir kişide genellikle bir öfke modeli vardır. Özellikle ailede anne ya da baba sürekli öfkeli ise bu davranış kalıbı çocuğa geçebilir. Elinde çekiç olan biri her sorunu çivi gibi görür derler ya. Öfkeli bireyler de çoğu zaman tüm sorunlara aynı tepkiyle yaklaşır. Öfke sadece bağırmakla olmaz. Pasif agresif davranışlar da bir tür öfke ifadesidir. Mesela bir kişi sürekli olarak başkalarına yük olup ben hep sana yardımcı oldum ama sen hiç teşekkür etmiyorsun diyerek suçluluk duygusu yaratabilir. Bu da bir tür manipülasyondur. Ergenlerde ise öfke çoğu zaman zorbalıkla ortaya çıkar. Bu da çoğunlukla sosyal iletişim becerilerinin zayıf olmasından kaynaklanır. Özellikle Asperger sendromu olan bir birey zeki olabilir ama sosyal ve duygusal becerileri gelişmemiştir. Bu da öfke kontrolünü zorlaştırabilir.